Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber küçük bir doktor seti yapacağım. Bu doktor setindeki yardımcılarım Kıskaç, Kurbi, Maviş, Daki ve Raku. Malzemelerim çok basit arkadaşlar. Hani kürdandır, evadır, sonra kalem, kağıt, silikon tabancası ve makas gibi malzemeler kullanacağım. Hatta bunlardan başka malzememin olduğunu bile sanmıyorum. Hadi o zaman şimdi yapıma geçelim. İlk önce küçük bir antibiyotik hani yapmayı düşünüyorum. Bu arada arkadaşlar videoları sıklaştır diye bir yorum aldım. Bu yüzden haftada 2 veya da 3 tane video atmayı düşünüyorum. Yani inşallah. Hadi o zaman başlayalım. Antibiyotikteki yardımcım kıskaç. İlk öncelikle arkadaşlar sevmediğim bir renk Eva'yı alıyorum. Bir şekilde şöyle sevmediğim bir Eva rengi yani. Gerçekte daha koyu. Şu an telefonda daha açık gözüküyor ama gerçekte daha da koyu. Bir kahverengi. Bu kahverengiden küçük bir rulo yapacağız. Bu küçük parçayı minişlere uyarlıyorum. Sonra ise kesiyorum. Sonra ise arkadaşlar beyaz evadan iki tane küçük parça kesiyorum. Bu şekilde iki parça. Şimdi hemen şöyle silikonumun altına karton koymuştum. Bu şekilde bu kısımları silikonluyorum. Bu şekilde bir rulo yapıştırdıktan sonra fazlalık olan kısmı kesiyorum. Sonra ise bu yaptığım iki parçayı bu şekilde yapıştıracağım arkadaşlar. Fazlalıkları kesiyorum. Bu şekilde bir rulom olmuş oluyor. Sevmediğim bir rengi yapma amacım bunu şimdi A4 kağıdıyla kaplayacak olmam. Bu arada arkadaşlar yorumlarınızı geç cevaplamamın nedeni YouTube bana bildirim göndermiyor ve ben de her dakika başı hani bakamadığım için geç cevap veriyorum yorumlarınıza. Yorumlarınıza geç cevap veriyorsam eğer özür dilerim. Tabii ki de geç cevap veriyorum ya. Bugün daha bir hafta önce yazılan yoruma cevap verdim. Özür dilerim. Fazlalıkları kesiyorum. Arkadaşlar bir yanlışlık yapmışım. Keşke kapladıktan sonra üstüne beyaz şey yapıştırsaydım. Çünkü böyle kötü duruyor. O yüzden ben bir daha bu şekilde hani beyaz evayı yapıştıracağım. Sadece üst kısmına yapıştırdım, alt kısmı gözükmeyeceği için. Şimdi ise arkadaşlar bunun bir ilaç olduğunu göstermek için üzerine artı yapacağız.
İşte bu antibiyotikten daha fazla yapabilirsiniz. Bence harika gözükür. Doktor videolarınızda bence harika bir antibiyotik. Ben bu videoda şimdi birden fazla yapmayacağım zamanımı alacağı için ama sonradan size göstermeden, yani videoyu almadan yapacağım bundan daha fazla. Zamanımızı harcamamak için şimdi yapmayacağım. Ben diğer el işime geçeceğim. Şimdi ise iğne yapacağız. İğne için yardımcım Kurbi. Hemen başlayalım. Şimdi arkadaşlar kürdan, küçük bir kürdan alıyorum. Kürdanımı arkadaşlar bir şu şekilde bir kısmını kesiyorum. Bu sanki biraz uzun oldu. Biraz daha kısaltıyorum. Evet, bu ideal. Böyle bir arkadaşlar parçam olacak. Minişlerin boyutunda. Sonra ise etrafına arkadaşlar ip ince bir eva sarmamız gerekiyor. Ama arkadaşlar bu böyle dediğim gibi ip ince olması lazım. Biraz zor olacak. Silikonla hani elimi yakma ihtimalim biraz yüksek. Evet, bu şekilde. Siz dilerseniz hatta eva bile kaplamayabilirsiniz. Ben biraz kaplayacağım. Umarım tahmin ettiğim gibi elimi yakmam arkadaşlar. Arkadaşlar o kadar da fazla hani sarmanıza gerek yok. Çok da fazla kalın olmasına da gerek yok. Ve arkadaşlar ne oldu dersiniz? Tabii ki tahmin ettiğim gibi elimi yaktım. Evet arkadaşlar, sonunda bayağı bir oldu. Sonunda başardım. Anca yaptım valla. Çok zor oldu ama zaten bu kısım o kadar da fazla gözükmeyecek. Şimdi ise arkadaşlar göstereceğim şeyi yapacağız. Bu iğne bu arada arkadaşlar çok zor olacak ama umarım güzel görünür. Şimdi arkadaşlar bunun etrafına aynen bu şekilde eva saracağız. Evet, bayağı bir zor olacak. Sadece şuraya kadar saracağız. Yani ilk öncelikle şu şekilde ölçümü alıyorum. Bu şekilde bir ölçü alıyorum. Sonra ise bunu bu şekilde sarıyorum arkadaşlar. Bu iğne biraz iğnelikten çıkacak galiba <laughs> ama olsun. Arkadaşlar bu arada benim az video atmamın sebebim ben bugünlerde arkadaşlar hastayım. O yüzden biraz sesim de garip geliyor olabilir. Hastayım dediğim gibi bugünlerde. Bu yüzden az video atıyorum. Sizlere arkadaşlar elimi yaktım. Gözünüzün önünde elimi yaktım, inanamıyorum. Ama bu iğnenin güzel olması gerekiyor. Güzel olmazsa eğer öldürürüm.
Arkadaşlar bu iğne biraz tombik mi oldu? Bana mı öyle geliyor? Biraz tombik oldu sanırım. <laughs> Neyse üzerine bir artı yapayım. İşte artı yaptığımda hani en azından hastaneden çıkmış olduğu falan da belli oluyor. Şimdi ise arkadaşlar üzerine hemen delgeçimi alıyorum. Arkadaşlar kusura bakmayın, delgeçimi şu an bulamadım. <laughs> Evet, o yüzden şöyle arkadaşlar size hemen göstereyim. Küçük bir kırmızı hani Eva'dan arkadaşlar küçük bir yuvarlak keseceğiz. Bu şekilde. Kesin çok uzun olacak. Yuvarlak kestikten sonra ise arkadaşlar iğnemizin başına bunu yapıştıracağız. Az çok iğne gibi görünmesi <laughs> için en azından. Şöyle en azından iğne gibi görünsün yani. Bence. Şöyle şu şekilde. Ya! Silikon şeyleri. <laughs> Bu şekilde arkadaşlar. Böyle bir iğne yaptık. Tamam biliyorum biraz kötü oldu ama bence bu şekilde hani arkasını gözüktürmediğiniz zaman gayet şu A olmasa güzel olacak. Aa, yamulma. Evet bu şekilde gayet bence güzel oldu. Mesela böyle. Bence iğneye benzedi ya. O kadar da arkadaşlar kötü olmadı. Evet arkadaşlar en zoru iğne yapımı oldu bence. Ay. Şimdi ise yine zor bir alete geldi sıra. Steteskop yapacağız. Yok steteskoptu galiba arkadaşlar. Yok evet steteskop. Teleskop değil. Ay şurada zaten bir tane parçam varmış. Bu parçadan arkadaşlar küçük bir sivri olmayan küçük bir kısım kesiyorum. Böyle bir kısım. Sonra ise arkadaşlar yine yine ve yine ve yine ve yine ve yine evet çok uzattım galiba. Yine beyaz evamdan arkadaşlar iki tane o kadar da hani ince olmayacak şekilde şöyle iki parça kesiyorum arkadaşlar. Bunlar benim şey olacak. Şu şekilde hani kulaklarımıza tuttuğumuz şey olacak bu. Biraz uzun mu oldu? Yok yok minişler için ideal. Mesela Daki'yi ele alırsak Daki'yi bence ele almayalım. Kimi alalım? Mesela Raku'yu ele alalım bu şey için. Bunu buraya tutturacağız arkadaşlar. Bu şekilde bir steteskop olacak. Yani bence gayet güzel bir boyutu var. Hemen şöyle arkadaşlar. Hoppa. Yan kısmına silikon sıkıyorum. Bu parçamı oraya tutturuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar kurudu. Şimdi evet. Şimdi ise arkadaşlar bir tanesine teker teker yapacağım. Bir tanesinin arkadaşlar bu kısmına bir silikon sıkıyorum ve eğriltiyorum. Bu şekilde nasıl bir şey olacak? Bu nasıl bir steteskop dediğinizi duyar gibiyim, evet.
Hop. İşte bu şekilde. Böyle bir şekil oldu arkadaşlar. Biraz garip oldu. Ama bence güzel oldu ya. O kadar da garip olmadı. Tabii şu anda hiçbir kısmı olmadığı için biraz garip durmuş olabilir. Evet. Şimdi ise evet, tabii Raku yardımcım, tamam, yardımcım Raku olsun. Arkadaşlar şimdi ise yine kırmızı Evam'dan. Keşke daha geçim bulabilseydim ya. Şu an çok pişman oldum. Her neyse iki tane yine küçük daire keseceğim. O kadar. Şimdi ise arkadaşlar uçlarına silikon sıkıyorum. Evet, sıktıktan sonra ise uçlarına bu yaptığım yuvarlakları koyuyorum. Şimdi ise arkadaşlar böyle bir eva kestim. Bunun hani etrafına, şu kürdanın etrafına doluyorum arkadaşlar. Sonra ise arkadaşlar bu şekilde yapıyorum. Sonra ise altına arkadaşlar bu evamı yapıştırıyorum. Bu şekilde.